Bitcoin fiyatının geçtiğimiz hafta kırk yedi bin dolardan kırk üç bin dolara gerilemesi, satışların sürebileceği endişesine yol açtı. Bağımsız piyasa analisti Nunya Business, Bitcoin'in haftalık grafiğinde yirmi bir haftalık üstel hareketli ortalamasına ilişkin düşüşe işaret eden bir fraktal tespit etti. Bitcoin, haftayı şimdiye kadar on sekiz kere söz konusu destek seviyesinin altında kapattı ve yalnızca dört kez yükselişe devam etti. Bu dört yükseliş dönemi, grafikte noktalı çizgilerle belirtildi. yirmi bir haftalık ortalamanın altında kapanış, Ağustos iki bin on beşte geçici bir boğa piyasasının görüldüğü örnek hariç diğer zamanlarda Bitcoin'in aşırı değer kaybetmesiyle sonuçlandı. Bitcoin, Mayıs iki bin yirmi birde de haftayı söz konusu seviyenin altında kapattı ve fiyatı Ocak iki bin yirmi birden beri ilk kez otuz bin doların altına geriledi. Fakat yatırımcılar, otuz bin dolar civarından alım yaparak fiyatı yeniden elli bin doların üzerine taşıdı. Yatırımcılar, özellikle de yirmi haftalık E M A ve elli haftalık S M A'nın altında olduğunda bu iki hareketli ortalamaya hemen reaksiyon veriyor. Ölüm kesişimi olarak adlandırılan bu formasyon, daha önce ayı piyasalarının başlangıcını simgelemişti. Bu nedenle Bitcoin grafiğinde görülecek olası bir ölüm kesişimi, kripto paranın mevcut durumda on altı bin dolar civarında olan iki yüz haftalık basit hareketli ortalamaya gerilemesiyle sonuçlanabilir. Diğer yandan otuz dört bin yedi yüz on iki dolar ve yirmi yedi bin beş yüz seksen dolar civarındaki Fibonacci geri çekilme seviyeleri, Bitcoin'in on altı bin dolara kadar gerilemesini önleyebilir.